Ama ben yapmıyorum ki içki fışkı. Yapmıyorsun ama neme lazımcılık yapıyorsan, vazifeni yapmıyorsan, emri bil maruf yapmıyorsan, tebliğ yapmıyorsan, davet yapmıyorsan, e ben hoca değilim. E link atmıyorsan, şu sohbeti dinlediği adama mesaj atmıyorsan, göndermiyorsan, kitap verip okutmuyorsan, herkesin elinde bir imkan var ya. E hiçbirini yapmıyorsun ya. Evliya mevliya dinlemiyor. Hepsini batırın buyuruyor yani. Çünkü neden? E millet cehenneme gidiyor, sen burada teheccüd kılıyorum ben, bana ne diyorsun ya? Senin teheccüdün seni kurtarır mı? Millete vaaz etmezsen? Hiç. Hiçbirimizde yok bu. Yani hiçbirimiz demeyelim, ben de yok. Kürsüden konuşuyorum, aşağı iniyorum. Bana ne neme lazım olur mu ya? Allah ya Rabbi bize şuur ihsan eyle. Ya Rabbi çoluk çocuğumuzu hakka irşad eyle. Ya Rabbi evde ocakta namazsız bırakma. Ya Rabbi Kur'ansız bırakma. Ya Rabbi gusülsüz bırakma. Ya Rabbi zikirsiz bırak. Ya Rabbi kurban olduğum hepsinin kalbini hidayetine çevir. Ya Rabbi bizi de anlatanlardan eyle ya Rabbi. Kulların hidayetine vesile eyle ya Rabbi. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.